Bekarsınız herhalde. Evli olsaydınız böyle konuşmazdınız.
Düğünü takısı, evi eşyası. Kimine göre şartlar zorlaştı, kimine göre devir değişti. Ama verilere göre evlenenlerin sayısı azaldı. Türkiye'de son yıllarda evlilik oranları giderek düşüyor. İstatistiklere göre gençler evliliği artık bir yaşam hedefi olarak görmüyor. Türkiye'de son yıllarda evlilik oranlarının düşmesiyle ilgili ne düşünüyorsunuz?
Abla ekonomik zorluklar, yeni neslin eskiye nazaran gençlik oranlarının yani gençliklerinin daha kötü olması.
Başlıca sebebi bence kesinlikle ekonomi. Hiçbir genç şu anda düzgün bir işi yok bir kere. Yani geleceğe dair hiçbir yatırımı da yok. Hiçbir kadın öyle bir erkekle evlenmek istemez. Onun haricinde nafaka sorunu. Yani kadın gerçekten kötü biri çıkarsa ben ömrümün sonuna kadar ona nafaka ödemek zorunda değilim. Çünkü onu tanıyamıyorum, güvenemiyorum.
Toplumsal yapımızı nasıl etkiliyor bu düşüş?
Ya ahlaki yapımızı bence bozuyor çünkü zinalar artıyor. Mesela geçmiş zamanlarda 17-18 yaşında evleniyorlardı. İnsan bir zina yapma gereğine duymuyordu ama adam 25-30 yaşına gelmiş. Yani hayatını devam ettiriyor bir şekilde. Bu da onu günah, zinaya sürüklüyor.
Şanlı şöhretli düğün yapmadıkça kız 50 yaşına gelse de vermem.
Dijital çağın yarattığı hızlı iletişim imkanları ve yeni ilişki biçimleri evlilik kavramını yeniden sorgulamamıza neden oluyor.
Yani bence kendime göre bir kız bulamam.
TÜİK verilerine göre Türkiye'de kaba evlenme hızı 2001 yılında 8,35 olurken 2023 yılında 6,63'e geriledi.
Bir insan evlenmesi için en az 300-400 lira beyaz eşya alması lazım. İşi olması lazım. Bir eve en az 15-20 milyar lira bırak, 30 milyar lira da girse artık geçinemiyor.
Yine kaba boşanma hızı da 2001 yılında 1,41 olurken 2023 yılında binde 2,01 olarak gerçekleşti.
Bana bak, hemen boşatacaksın beni.